Bugünün tarot kartı Six of Wands, Zaferler Altısı değil. Bu kart, başarı, tanınma ve kendine güven gibi olumlu temaları simgeler. Bugün emeklerinizin karşılığını alma zamanıdır. Çabalarınızla elde ettiğiniz başarılar, başkaları tarafından da takdir edilebilir ve bu durum kendinizi daha güçlü hissetmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca bu kart, mücadele ettiğiniz zor bir dönemin ardından gelen zaferler ve kazanımlar anlamına gelir. Eğer üzerinde çalıştığınız bir proje veya hedef varsa, bugün bu konuda kayda değer bir ilerleme kaydedebilirsiniz. İnsanlar sizin yeteneklerinizi ve liderlik niteliklerinizi dikkate alacak, bu da yeni fırsatların kapılarını açabilir. Bugün kendinize güvenin ve elde ettiğiniz başarıları kutlamaktan çekinmeyin. Başarılarınızı takdir etmek, ilerleyen günlerde daha büyük hedefler belirlemenize de yardımcı olacaktır. Unutmayın ki, bu kart aynı zamanda birlikte başarıyı paylaştığınız insanların desteğini de vurgular. Bu yüzden sevdiklerinizle bu zaferi kutlamayı ihmal etmeyin.